üç, iki, bir kayıt dediler. Yine Yeliz'in Günlüğü başlıyor. Efendim yüz küsür bölümdür ekranlardayız, sizinleyiz. Sizler için pratik bilgileri toplamaya devam ediyoruz. Bugün de yine birbirinden pratik bilgiler var. Acaba neler var? Neler neler var? Paslı bıçaklar mı var? O kirli fırçalar mı var? Sizler için neler hazırladım? Hadi buyurun beraber gidelim tezgahıma doğru. Tezgahımda yine böyle her şeyde kullandığımız, kokusunu daha orada açılış yaparken duyduğum sirke var. Sirkeli su var. Acaba bununla neler yapacağım? Ama önce neyle başlayalım? Sirkeyi biraz sonraya bırakalım. Bıçaklar. Pasını görüyorsunuz herhalde siz de kameralardan. Paslı bıçaklara karşı nasıl bir çözümümüz olabilir? E, hemen böyle e, eskidiği zamanda, paslandığı zamanda atıp da yenisini almamıza da hiç lüzum yok. Biz Türk kadınları zaten tasarrufumuzla biliniriz. Peki ne yapacağız? Çok pratik bir çözümü var bunun. Zamanında bulanlar bulmuş. Ninelerimiz, dedelerimiz limon suyunu bulmuşlar. Limonu sıkıyoruz. Limon suyunun içerisine paslı bıçağı bırakıyoruz. Paslı bıçaklarımızı limonlu suyla hallettik. Limonlu suyun içerisine koyduk. Böyle bir yaklaşık bir yarım saat bekletin. Ondan sonra da güzelce bir yıkayın. Bakacaksınız ki bıçağınız yeni alınmış gibi, hiç pas yok. Peki gelelim fırçalara. Bu fırçalar e, zaman zaman evimizde tabii fırçalarla çok fazla işimiz oluyor ve e, bir kere kullandıktan sonra da hemen gözümüze eskimiş ve yıpranmış gibi geliyor. Oysa ki öyle değil. Sadece öyle görünüyor. Peki nasıl temizleyebiliriz bu fırçaları? Bu boyalardan nasıl arındırabiliriz? Çok pratik bir çözümümüz var. Burada sirkeli suyumuz var. Yani yarı yarıya gibi düşünün. Yarısına kadar sirke koydum. Kalanı da su. Bu sirkeli suyun içerisinde yaklaşık yarım saat fırçamızı bekletiyoruz. Yarım saat bekleyecek. Ben de bu arada bir kahve içeyim. Yarım saat sirkeli suda beklettikten sonra fırçamızı alıyoruz. Sıcak sabunlu suyun içerisine koyuyoruz. Sıcak sabunlu suyun içerisine koyduk. Bu arada ekibime de teşekkür ediyorum. Nasıl seviyorlarsa beni, yani nasıl iyi çalışıyorlarsa kıyafetime göre burada kap ayarlanıyor. Bilmiyorum artık, bir bakayım şöyle <laughs> yapımcıma doğru. Sıcak suyun içerisinde su sıcakmış. Sıcak suyun içerisinde sonra fırçamızı yıkıyoruz. Ondan sonra o yıpranmışlıktan, eskimişlikten eser kalmıyor. Alıyoruz, duruluyoruz fırçamızı. Yeni gibi kullanıyoruz sonra.
Yine böyle aslında duyduğumuz zaman aa ne kadar pratik bir şey ya, hiç aklıma gelmezdi dediğiniz bir bilgi vereceğim size. Tuvalet kağıdı, tuvaletimizin daha hoş kokması için size bir önerim olacak. Tuvalet kağıdımızı alıyoruz. Genelde daha küçük oluyor evimizdeki tuvalet kağıtları. Şöyle bir beğendiğiniz e, yağların esansı oluyor. İşte nane yağı olabilir, fındık yağı olabilir, badem yağı, kayısı yağı. Artık o tamamen sizin zevkinize kalmış. Mis gibi kokuyor. Buna e, yağı, esansını şuralara, iç tarafına şöyle göstereyim. Şöyle gezdiriyoruz. Sonra bu her açıldığında tuvaletimiz mis gibi kokuyor. Sizi şimdi bir yere götüreceğim. Yeliz acaba bizi nereye götüreceksin diyorsunuz. Çünkü sürprizlerle dolu bir günlük bu. Her an her yere, her yerde olabiliriz. Birinin evine gidiyor olabiliriz. Biriyle yemek yapıyor olabiliriz. Ee, şimdi ama çok büyük ustaların yanına götüreceğim sizi. Öyle büyük bir ustalık ki bu sıcakta e, o kadar yüksek derecede çalışıyorlar ki ve öyle önemli bir sanatları var ki hani bu evimizde her yerde kullandığımız cam eşyalarımız. Acaba bunlar nasıl oluyorlar? Nasıl oluşuyorlar? Aşama aşama buyurun gidelim. Bugün günlüğümde sizi Riva'da bulunan cam ocağına getirdim. Tabii camın çok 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 eski bir hikayesi var. Camın çok eski bir yolculuğu var. E, hatta şurada önümde bir yazı var. Bir parçası da okumak istiyorum. Sonra bütün aşamalarını göstereceğim. Suni camın ilk olarak nasıl üretildiğine dair hiçbir kanıt olmamasına rağmen Romalı bir tarihçi olan Pliny camı ilk olarak Finikeli denizcilerin bulduğuna işaret eder. Hikayeye göre denizciler Suriye'nin Prolemis bölgesindeki sahilde bir kamp kurarlar ve ateş yakarak kaplarını aynı zamanda yükleri olan soda blokları üzerine koyarlar. Ertesi gün uyandıklarında ateşin sıcaklığından dolayı kum ve sodanın camı oluşturduğunu görürler.
Evet, camın tabii büyük bir yolculuğu var. Merhaba. Ben size ufak bir kısmını okudum çok tarihle ilgili. Bugün siz bize lütfen anlatın. Çok böyle hayran oluyoruz camdan objelere, aksesuarlara. Cam demek bir de sağlık demek. Ee, cam içerisinde bir şeyler tüketmek şahsen ben de evimde hep öyle tercih ediyorum. E, cam nasıl oluşuyor, ne aşamalardan geçiyor alıyoruz ama pek de kıymetini bilmiyoruz galiba.
Ee, yok aslında kıymetini biliyoruz. Şimdi siz söylediniz mesela, bir farkındalık var.
Son yıllarda sanki daha çok değil mi?
Ee, evet e, ama e, camı sağlık açısından önemli olduğunu biliyoruz ama camın hangi aşamalardan geçtiğini, nasıl bir emek yoğun e, ürün olduğunun pek farkında değiliz. E, burası, bu vakfımız da biraz bunu halka açarak, halka göstererek, çünkü e, fabrikalarda yapılıyor bu işlemler ve fabrikalara gidip gezmeniz, görmeniz e, çok mümkün değil, çok olası değil. E, burada e, gelip camın hangi aşamalardan geçtiğini e, izleyebiliyorsunuz ve nasıl emek yoğun bir iş olduğunu, e, nasıl e, bir kum tanesinden e, bir kavanoza, bir bardağa, bir şişeye dönüştüğünü burada izleyebiliyorsunuz. E, evet, sağlık açısından e, çok önemli. E, doğada e, oldukça uzun bir sürede e, kendisini e, yok ediyor. E, plastik gibi binlerce yıl e, doğada kalmıyor, doğayı kirletmiyor. E, cam bir kum tanesinden, yani kumdan aslında. Esas ham maddesi kum. E, kumu yeterince ısıtırsanız aslında camlaşıyor. E, bizim yaptığımız veya yıllardır, yüzyıllardır, milattan önceden beri yapılan da e, bu kumu e, başka bir takım işte soda gibi, kireç gibi e, birkaç tane daha e, kimyasal var. Bunlarla birleştirerek, beraber eriterek hem saydam bir e, görüntü hem de daha e, kaliteli, e, daha şekillenebilir, şekil verilebilir hale getirilmeye çalışılıyor. E, bizim yaptığımızda burada e, bu e, sekiz on kadar e, kimyasalı karıştırarak, harmanlayarak tamburlarda, e, arkamızda gördüğünüz fırınlarda e, bin beş yüz derecelere kadar ısıtıyoruz. E, bunlar e, bir, tabii şu an yapıyorlar, evet, şu gördüğünüz fırınlarda e, bal kıvamına geliyor.
Şöyle bir yandan yürüyelim mi? Galiba şu anda öyle bir aşama var değil mi?
E, daha sonra e, pipo dediğimiz e, çelik çubuklarla, ki bunların içleri boş çelik çubuklardır. E, milattan önce yüzüncü iki yüzüncü yıllarda bulunmuştur bu çelik çubuk. E, o zamanlardan beri aynı şekilde üretim yapılıyor.
Şu anda.
Şu anda evet, e, fırından camı aldılar, e, üflediler, bir baloncuk, büyük bir baloncuk oluşturdular. Şimdi kepçeleme dediğimiz işlemi yapıyorlar. Bu kepçeleme işleminden sonra kalıp yardımıyla bir form verecekler.
Bu formdan sonra da eliyle e, ürüne çeşitli eklemeler yaparak son nihai haline getirecek. Şu an şimdi kalıba girecek.
Şimdi kalıba mı girecek?
Şu an gördüğünüz cam aşağı yukarı bin dereceler civarında e, sıcaklığı.
Sıcak.
Evet. E, şeffaf halde gördüğünüz yerler de aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz dereceler. Yani e, görüldüğü gibi böyle bir soğuk değil. E, şimdi arkadaşım e, kalıba girdi, üflüyor. Gördüğünüz gibi tamamen elle, makinayla ilgili hiçbir şey yok. E, biz burada e, yüzyıllardır, binlerce yıldır kullanılan e, yöntemle e, el imalatı cam üfleme tekniğini e, uyguluyoruz.
Tabii buranın da sevgili izleyiciler şu anda ne kadar sıcak olduğunu herhalde tahmin ediyorsunuzdur. Ee, ve Ağustos ayındayız. Gerçekten e, çok büyük bir emek. Bu arada çıkan lütfen cama bakalım bir anda, harika.
Evet. E, bu kalıp yardımıyla bir ön şekil e, almasını sağlıyoruz. Eğer bir seri imalat dediğimiz bir şey yapılacaksa, ki bizim seri imalatımız öyle binlerle ifade edilen seri imalatlar değil, onla yüzle e, ifade edilen seri imalatlar. E şimdi tabii kullandığında, şimdi e, ucunda bin derecelik cam var.
Şimdi nereye gitti?
Dolayısıyla çelik çubuk ısınıyor. E, tutabilmeleri için biraz soğutmaları gerekiyor.
Çubuğu soğutuyorlar.
Şimdi çubuğu soğutuyorlar ki şey, rahatlıkla e, çalışmaya devam edebilsinler. E, ustamız e, bir sonraki işlem için gerekli kontrolünü yaptı. E, fıskacı e, camda sanırım bir şey gördüler, e, bir hata gördüler.
Nasıl bir kontroldü o?
Bunu atalım mı devam edelim mi diye ustaya danıştılar. Usta herhalde devam edin dedi ki e, devam ediyorlar. E, şimdi belli bir soğukluğa kadar e, bekliyor. Yani camın birazcık soğumasını bekliyor. E, çünkü çok yumuşak olduğunda yer çekimiyle beraber e, şekli bozulmaya devam ediyor çünkü. E, onu belli bir seviyede kadar katılaşmasına müsaade ediyor. Şimdi ibrik dediğimiz, e, burada bir örneğini de görüyorsunuz. Orada çeşmi bülbül ibrik var bir tane. E, buna benzer bir ürün yapacak.
Onun için orası galiba çukurlaşması gerekiyor.
E, şimdi göreceksiniz onu. Bu gaga dediğimiz kısım ve kulp dediğimiz kısımları yapacak. Şimdi diğer arkadaşım, diğer usta fırından bir bir parça maden aldı getirdi. Yani erimiş halde cam getirdi. Üfleme ustası da şimdi ondan ibriğin, o su, sıvının, suyun, şerbetin döküldüğü yer üflüyor.
Üflüyor şu anda.
Her şey el emeğiyle, nefesle.
Çok büyük bir emek.
Şimdi buranın sıcaklığından bahsettik. Evet, dışarıda aşağı yukarı otuz beş derecelik bir hava var. Ee, sıcak. Burası yaz kış elli dereceler civarında. Kışın da böyle. Tabii kışın olunca güzel oluyor, rahat ediyorsunuz ama yazın zaten sıcak.
Evet.
Ee, her şey sıcak gördüğünüz gibi. Cam, e, şu an kullandıkları cam bin iki yüz derece civarında.
Şu an hayretler içerisindeyim yalnız o e, yani yapılan ıvrığın şey yapılıyor, uç gagası yapılıyor.
Gagası yapılıyor, evet.
Hayretler içerisinde izliyorum.
E şimdi tabii cam e, yedi yüz sekiz yüzlere kadar hala akışkanlığını koruyabiliyor ve şekil verilebiliyor.
Evet.
yedi yüz sekiz yüz derecelerin altına indiği zaman artık katılaşıyor ve e, şekli bozulmaz hale gelmeye başlıyor. E, şimdi de sap kısmını yapacak. Sap kısmı ile ilgili e, hazırlığını yapıyor. E, o aşamaya kadar e, gördüğünüz gibi halen şekil vermeye devam ediyor. Gerekirse kesiyor fazla kısımlarını.
Ama şeye dikkat ettim yani bir kere de şey tabii ki çok e, usta oldukları için kendileri de biz tabii izlerken bize biz hayretler içerisinde kalıyoruz. Ne kadar kısa sürede şey yaptı yani onu bir daha başa almadı.
Bu yani başa almanız mümkün değil.
Usta bir el.
Şimdi camda şöyle bir çalışma var. E, bin iki yüz derecelik cam sekiz yüz dokuz yüz derecelere düşene kadar, ki bu süre kısa bir zamandır, o kadar kısa zaman içinde yapmanız gereken işlem neyse onu bitirmeniz gerekiyor. Çok iyi bir hakimiyet gerekiyor. Ee, o kadar süre içinde yapmazsanız eğer cam sertleşiyor, katılaşıyor. Ondan sonra ona şekil verebilmeniz, ona hükmedebilmeniz mümkün değil. Ee, onun için e, oldukça hızlı ama acele etmeden. Yani hem çok hızlı çalışıyor fakat acele etmiyor. Ee, oldukça e, şey e, zamanlaması mükemmel şekilde. E, en büyük yardımcısı olan e, yer çekimi kuvvetini kullanarak şeklini veriyor. Şimdi işlemini tamamladı. E, bunun şu ana kadarki ustaların elinden çıkacak olan işlemi bitti. Şimdi bunu tavlama dediğimiz e, camın hızlı bir şekilde soğumasını engelleyen fırına götürüp koyacak. Bakın arkada. Diğer bütün camlar buraya konacak. Eğer camı e, normal bu çalışma sıcaklığından bırakırsanız, bu ortamda bırakırsanız çok hızlı şekilde soğuyacak ve çatlayacaktır. Ve ondan sonra da parçalanıyor. Ee, böyle olmaması için bu fırınlara koyuyoruz. Aşağı yukarı sekiz ila on saatlik rejimde yavaş yavaş oda sıcaklığına soğutuluyor bunlar.
Birdenbire.
Soğumaması için yavaş yavaş soğutuluyor. Bu yavaş soğuma sonucunda cam e, gerekli e, sertliğini ve dayanıklılığını e, almış oluyor ve ertesi gün biz genelde öyle çalışıyoruz. Gündüzleri imalatımızı yapıyoruz. Bu e, sekiz on saatlik bekleme süresini gece geçiriyoruz. E, akşam çalışan, fondör dediğimiz fırına e, karıştırdığımız harmanı yükleyen, yani o e, kum, e, soda, kireç taşı gibi karışımı yükleyen e, ve erimesini sağlayan arkadaşımız sabaha karşı da e, fırında artık oda sıcaklığına inmiş olan ürünleri fırından çıkartıyor. Sonra bunları alıyoruz, finisaj dediğimiz bir bölüme götürüyoruz. Son kesimlerinin, parlatmalarının, fazlalıklarının alınıp e, satışa sunulacak hale getirildiği yer.
Renk peki mesela?
Şimdi e, renk, biz boyama renk kullanmıyoruz e, bizim tesisimizde. E, bizim renk diye tabir ettiğimiz, boya diye tabir ettiğimiz e, materyaller de aslında e, renklendirilmiş cam. E, bu camlar şöyle, e, renkli cam e, toz haline getiriliyor, granül haline getiriliyor, e, parçacık haline getiriliyor. Sonra bu şeffaf camla sıcaklıkla beraber birleşmesi sağlanıyor ve böylece e, cam e, boyayla değil kendi doğal haliyle renklenmiş oluyor ki e, artık yıllarca güneşte de kalsa, e, üstünü çizseniz de o boya bozulmuyor ve e, sürekli kalıyor. Şimdi biz tabii e, aşağı yukarı bir metrelik bir uzaklıktayız ama e, çok çok büyük bir sıcaklık geliyor buradan.
Şu anda e, ter, inanılmaz terledik, inanılmaz, evet.
Çünkü aşağı yukarı dediğim gibi sekiz yüz dokuz yüz dereceler buradaki cam. E, hatta şöyle, yani bunun ne kadar sıcak olduğunu bu şekilde <laughs> anlayabilirsiniz.
Ya dokundurduğumuz anda yandı.
E, yani evet, e, çok sıcak. E, onun için burada bu bölgede gördüğünüz şeylere aldanmayın.
Şok oldum.
Yani şeffaf bir cam olarak görüyorsanız aldanmayın. O aslında çok sıcak, çok sıcak bir cam olabilir.
O.
E, çünkü e, beş yüz derecedeyken artık cam normal kendi halini almış oluyor.
Ben bu arada su gibiyim.
<laughs> Tabii biz erimeye başladık burada. E, böyle bir süreçten geçiyor. E, gördüğünüz gibi çalışma ortamı oldukça e, zor şartlar altında diyeceğim. Çok büyük ustalık gerektiren bir iş.
Çok büyük ustalık gerektiriyor ve sonra işte bu aşamaya geldikten sonra en son işte dolaba koydunuz. Sonra satışa sunulmak üzere gidiyor. Ee, biz de genelde bu işi hanımlar yapar biliyorsunuz. <laughs> Ev alışverişini.
Evet.
İşte böyle güzel şeyleri evimizde bulundurmak için, ihtiyaçlarımız için kullanmak için de satın alıyoruz. Ee, aslında ne aşamalardan geçtiğini bugün sizlere göstermek istedim. Çok büyük bir emek, çok büyük bir ustalık. Ee, hakikaten yani tebrik ediyoruz. Biz böyle hayranlıkla bak- baktık.
Teşekkürler.
Şimdi en azından alırken nasıl aşamalardan geçtiğini bileceğiz ve eğer evimizde bir şekilde hani bir kazayla kırılırsa da bayağı üzüleceğim diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi.
Yine pratik bilgilerimizle dolu olan günlüğümüzün sonuna geldik. Bugünlük de bu kadar. Sizi cam ocağına da götürdüm. Camın hikayesini, camın yolculuğunu da sizler için araştırdık. Ne kadar bir büyük bir emek olduğunu öğrenmiş olduk. Lütfen maillerinizi gönderin. Yeliz'in Günlüğü et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresine ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.